Yani bizi tabii ki fiziksel olarak yoruyor ama daha çok Öykü Umay etkileniyor. Yani diyalize girdiği gün çok yorgun oluyor, çok halsiz oluyor. Bütün gün yatabiliyor. İçtiği bir sürü ilaç var. O iştahını kesiyor artık. Yani o ilaç içmekten artık yemek yemek istemiyor. Yani biz bir şekilde atlatıyoruz o süreci ama çocuk için daha zor oluyor.
Gel çok düşünmüyoruz artık. Biz alıştık. Öykümü için. İnşallah o da düzelecek. Yani zorlukları var. Sabah 5.30'da kalkıyoruz diyalize gelmek için. Sabah gel, öğlen git. İşte öğleden sonra 2-3 evimizde oluyoruz. İşimiz de ister istemez biraz aksıyor.
Gözü ağrıyordu. İşte geçen sene beyin kanamasında da göz ağrısıyla başladığı için hani aynısı mı diyoruz mesela? Yok, onun gibi değil. Sadece yorgunluktan ağrıyor. Artık çocuk da biliyor kendini. Onun zorluğunu çok fazla yaşıyor. Yani çünkü yasakları biliyor, yapamadıklarını da biliyor. Ondan dolayı biraz Öykü Umay zorlanıyor.
Öykü senin kadar güzel olmasa da o da peri işte yani.
Canlı değil.
Sen varsın ya şurada.
Ben canlıyım.
İşte sen varsın canlı olarak. Onu da kedi olarak getirmişler.
Belki ileride o da canlanır.
Bir markete gideriz, atıştırmalık reyonunda istediği hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey istemez. Çünkü hepsinin zararlı, tuzlu olduğunu bilir ve istemez. Yani illa ben bunu alacağım diye tutturmaz.
Geldiğimiz zamanlarda burada en büyük yaşadığımız sıkıntılardan birisi kan ihtiyacı oldu. Yani ameliyata girdik. Ameliyat esnasında kan bulmaya çalıştık. Bankada elinden geldiği kadar vermeye çalışıyor. Bizim gibi birçok kişi aynı sıkıntıyı yaşıyordu burada. Ona da değinmek istedim.
Peri sen misin yoksa başka biri mi?
Evet. Bir kızın suyu bitmiş. Peri'yi çağırmış. Öyle demiş. Peri de suyu doldurmuş. Bundan aklıma geldi.
Peri kim? Sen misin yoksa başka?
Ejin Hilal ben.
Peki nasıl sihir yapıp getirtiyorsun periyi hemen?
Videoyu durduruyorum.
Seviyor musun video çekmeyi?
Seviyorum. Bugün 2 tane atmışım herhalde.
Şu an çok ünlüsün biliyor musun? Herkes seni tanıyor.
Biliyorum ama sorun var.
Türkiye'de organ bağışı maalesef çok az düzeyde. O yüzden daha çok canlı donöre yöneliyor doktorlardan. Hastanede biz de 7 yıldır şunu gördük ki birçok insan, birçok çocuk nakil bekliyor. Kalp nakli bekleyen, böbrek, karaciğer, ilik nakli bekleyen o kadar çok çocuğumuz var ki. Biz Öykü Umay'ı bu Instagram'da yani biraz daha gösterme nedenimiz yani bir sürü bunun Öykü Umay gibi yetenekli birçok çocuğumuz var. Ama belli zamanlarda hastane süreçlerinden dolayı Hayatları aksıyor. O yüzden insanları organ bağışına teşvik etmeye çalışıyoruz. Çünkü Öykü Umay hayatı şekilde belli bir süre sonra gitmiyor. Gitmeyecek. Bütün çocukların öyle. Bir kalp nakli bekleyen çocuğun da aynı, ilik nakli bekleyen çocuğun da aynı şekilde hayatları hastanede geçiyor. Ve sosyal ortama karışamıyorlar, okul ortamına karışamıyorlar. Herhangi bir ailede bir plan yapamıyor. Lütfen insanların bizim gibi birçok çocuğumuzun olduğunu bilsinler. Aslında öldükten sonra evet yakınını kaybetmek çok kötü bir şey ama yakının herhangi bir organının başkasında olduğunu bilmek bence daha maneviyatı yüksek bir şey bana göre. Yani ben olsam bütün organlarımı bağışlardım. Çünkü benim kalbimin başka bir çocukta attığını bilmek benim değil, ailem için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani herkes organlarını bağışlasın. Birçok hani çocuğumuza umut olmak için, hastanelerden kurtulmak için bağışlasınlar.
Biz zaten bağışladık organlarımızı.
Bağışladık, evet, aynen.
İkimiz de söyledik. Şimdi resmi olarak bir bağışımız yok. Ama eşimin bilgisi dahilinde, ailemin bilgisi dahilinde. Öldükten sonra organlarımızın bağışlanmasını istedik. Yani inşallah birilerinin işine yarar. Yani o zaman ne olur, ne gelirse bilmiyorum. İnşallah birilerinin işine yarar. Bir de sosyal medya üzerinden işte çocuk üzerinden para kazanıyorlar. Yani böyle saçma sapan yayınlar yapanlar var.
Herhangi bir reklam isteğimiz yok, reklam amacımız yok. Biz sadece organ bağışının önemini vurgulamak için sosyal medyada çalışmamızı yürütüyoruz. Onun dışında hani herhangi bir reklam teklifini kabul etmedik. Bundan sonra da kabul etmeyeceğiz.
Anne.
Reklam, bağış, hediye, yani para değeri olan hiçbir şey kabul etmiyor.
Anne konuşmuyorum. Konuşmuyorum.
Tamam.
Etmiyoruz da. Tek isteğimiz sesimiz duyulsun, Öykü Umay'ın sesi duyulsun, diğer çocukların sesi duyulsun. DMS, SMA hakkında paylaşımlar yapıyorum. Benim çocuğum SMA veya DMD hastası değil.
İki tabak balığım nerede?
Sadece onların sesi duyulsun.
Sana diyorum.
Benim maddi olarak durumum sınırı olmayabilir. Ama ihtiyacım yok. Yani kendi kendimize yetiyoruz. Ama o çocuklarım var. Yani bizim gibi birçok insan var. İnşallah Öykü Umay da onlardan bir tanesi. Sesimizi duyuracağız.
Ben sesini duyuyorum.
Yani organ bağışında belli bir yere gelmek istiyoruz artık.
Anne bak.
Sağ olun. Bir nasıl kan bağışı haram, günah değilse bir organ bağışı da değildir bana göre. İnşallah düzelecek. İnşallah çocuklarımız tekrar hayat bulacak. Yani bir bardak suya muhtaç çocukları İnşallah onların da kurtulacaklar.
Yani Öykü Umay'ın şu an günde hakkı bir bardak su, 200 ml. Yani
O da ilaçlarla, yemekle.
ilaç zaten onların çoğu da ilaçlarıyla gidiyor. Normal zamanda bir su içmiyor yani gün içerisinde. Öyle istediğimde yoruldum, susadım öyle bir şansı yok.
Bu zamana kadar bize destek olan bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten emekleri çok büyük. Hiçbir zaman yalnız bırakmadılar bizi. İnşallah bundan sonra da bu şekilde devam eder.
Arkadaşlar sizi seviyorum ama susmuyorum.
Kim susmuyor?
Ama ben susuyorum.
Kim susuyor? Neden?
Ben susuyorum. Ama susmuyor. Hiç de komik değil ama.
Kızım beni linçleteceksin bak. <laughs>
Ama arkadaşlar bu hiç komik değildir ki. Arkadaşlar kalbim çok kırılıyor.
<laughs>
Hiç yemek yemedim ben.
Hadi yap kalbini.
Sadece ekmek yedim ben bugün. Arkadaşlar beni destekleyen var mı? Yorumlarınızı bekliyorum.